Kavak Yelleri dizisindeki Aslı rolüyle akıllara kazınan Pelin Karahan yıllar içerisinde birçok popüler dizide rol alarak oyunculuk kariyerini taçlandırdı. Sosyal medyayı da aktif olarak kullanan Karahan, pozlarıyla adından söz ettiriyor. Oyuncu kimliğiyle tanınan Pelin Karahan'ın sunuculuk alanında da tecrübeleri bulunuyor. Ekranların tanınan simalarından biri olan Pelin Karahan bu defa mini şortlu pozuyla gündeme geldi. Mini şortlu poz verdi. Pelin Karahan'ın Instagram hesabında dört nokta sekiz milyon takipçisi bulunuyor. Mini şortlu poz veren Karahan'a, "Bu ne güzellik, inanılmaz" gibi yorumlar geldi. Pelin Karahan Bedri Güntay ile iki bin on dörtte hayatını birleştirdi. İkilinin bu evlilikten Ali Demir Güntay ve Eyüp Can Güntay adında iki çocuğu bulunuyor. İkilinin bu evlilikten Ali Demir Güntay ve Eyüp Can Güntay adında iki çocuğu bulunuyor.